Esselamu Aleyküm. Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye Derviş Derneği hayır sahiplerimize selamlar olsun inşallah. Kıymetli Derviş Derneği hayır sahiplerimiz, bildiğiniz üzere Derviş Derneği olarak Afrika kıtasının değişik ülkelerinde, bugün de Sudan ülkesinde bir yoksul kasabada sizler adına su kuyuları açıyoruz, kurbanlar kesiyoruz, zekatlar veriyoruz, iftarlar veriyoruz. Rabbim bütün sadaka ve hayırlarınızı kabul eylesin. Bugün inşallah Teala Derviş Derneği olarak hayır sahiplerimizin ismine Derviş Derneği Er-Rahman Celle Celaluhu, Er-Rahman Celle Celaluhu Şifa Çeşmesi Su Kuyusu'nu inşallah Teala birazdan köylü kardeşlerimize, yetim öksüz kardeşlerimize, muhtaç bu mahallenin sakinleriyle inşallah Teala birazdan su kuyumuzu açacağız. Biliyorsunuz Er-Rahman Allah'ımız Celle Celaluhu'nun doksan dokuz Esmaül Hüsna'da bulunan birinci ismidir. Er-Rahman'ın manası Yüce Mevlamız öyle merhametli ki, öyle şefkatli ki, dili, dini, ırkı, rengi, diyaneti ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun Allah'ımızın dünyada her kuluna göstermiş olduğu merhamet eşittir. Ancak Er-Rahmanur-Rahim, Er-Rahman'dan sonra gelen Er-Rahim ismi Allah Celle Celaluhu'nun cennette ve kıyamet günü mümin ve mümine kullarına göstereceği merhamettir. Rabbim inşallah Teala hem bu dünyada hem ahirette Rabbimizin Er-Rahman ve Er-Rahim inşallah Teala isminin inşallah Teala kendimize, geçmişlerinize, sizlere, bizlere, cümlemize tecelli etmesi inşallah Teala Rabbim bu yetim öksüz kardeşlerimizin dualar hürmetine bizlere nasip eylesin, ikram eylesin, ihsan eylesin. Şu an hayır sahiplerimizin, hisse, isim, hissedar kardeşlerimizin isimlerini okuyorum. Ayşen Kömürcüler, Fatma Çorluoğlu, İsmail Çorluoğlu, Umut Sarı, Mustafa Kemal Uğur, Tahir Büyük Turgut, Lütfiye Ayar, Abdullah Bozkurt, Yurdakul Öztürk, Ayşe Baltacı, Zehra Baltacı, Nadide Yılmaz, Merve Türk Yılmaz, Fehmiye Özcan, Mehmet Ali Demirci, Ömer Demirci, Saliha Özkan, Mehmet Akay, Emine Ay, Ayşe Ay, Ahmet Ay, Remziye Türk Yılmaz, Yücel Arslan, Ayten Köstek, hayırsever sahibimiz Cennet Karatay, Ayşe Totik, Raziye Nur Bayraktar, Muzaffer Diren, Muhammed Yeti, Muhammed, Muhammed Yetişiroğulları, Sait Yetişiroğulları, Davut Nur, Zekiye Doğan, Ayşe Çeliker, Leyla Çeliker, Hüsniye Perçin, Gülsüm Öz, Özkorkmaz, Sait Özer, Hava Özer, İbrahim Okumuş, Şehriye Okumuş, Ömer Çakıroğlu, Hacer Çakıroğlu, Battal Ünal, Ahmet Nurettin Düzyol, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için Hatice Özen, Kadir Özen, Naci Çetin Özen, Sinem Bayraktar, Muhammed Kayıkçı, Emine Kayıkçı, Hacı Şentürk, Fikriye Şentürk, Gülcan Ünal, Emine Yanıkoğlu, Nevin Keskin, Ahmet Çakmak, Çağrı Çakmak, Sultan Çakmak, Abdülkerim Efendi Çankırı'dan üç hisse, Ali Abbas Efendi Çankırı'dan beş hisse, Arzu Hanım Çankırı'dan beş hisse. Rabbim inşallah Teala bu kardeşlerimizden razı ve hoşnut olsun. Hava sıcaklığı altmış derece. Rabbim sizlerden razı ve hoşnut olsun. Görmüş olduğunuz gibi suyumuz seksen dört metreden çıktı. Rabbim inşallah Teala sizlere de bu su kuyusu gibi aziz eylesin. Bu su kuyusu var oldukça Rabbimiz kalbinizden geçen muratlarınızı ikram eylesin, ihsan eylesin. Rabbim sizlerden razı ve hoşnut olsun. Etfal eşrebu bismillahirrahmanirrahim. Eşrebu etfal. Rabbim inşallah Teala sizler bu kardeşlerimi suya kavuşturdunuz, mutlu ve bahtiyar ettiniz. Rabbim de inşallah Teala sizlere en güzel, en mutlu, en sevinçli haberler almayı nasip eylesin. İkram eylesin, ihsan eylesin. Ummadığınız yerlerde sizleri rızıklandırsın. Sizler bu kardeşlerimi sevindirdiniz. Rabbim de sizlere yağmur gibi rızıklar ikram eylesin, ihsan eylesin. Rabbim sizlerden razı ve hoşnut olsun. Rabbim hayrınızı kabul eylesin, mübarek eylesin. Rabbim inşallah Teala sizlere hem bu dünyada hem ahirette iyilikler, güzellikler ikram eylesin, ihsan eylesin. Şimdilik Afrika'dan, Sudan'dan esselamu aleyküm.